Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Modelimiz kolay, ajurlu bir model. İp olarak bebe yünü kullanacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ipimiz var. Şiş olarak da 3 numara şiş kullanacağım. Modelimizin ilmek sayısı 8, katları artı 4 tane de ilmek atacağız. Şöyle ben iki şiş üzerine modelimi başlayacağım. Küçük bir model anlatımı yapacağım. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. 2, 4, 6, 8, 2 model artı 4 tane de ilmek attık. Şöyle başını bağlayalım. Fazla gelen yere kestim. Şimdi modelimi ön yüzde kuracağım. Ön yüze geçebilmek için şöyle bir sıra tersinden örüyorum. Bu modeli dahil değil arkadaşlar. Şöyle bir sıra ters örgü örüp ön yüze geçiş yapacağım. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. Sırasına gelen 6 ilmeğimi düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek ters, 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ilmeğim ters, Ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki ilmeğim düz, 6 ilmeğim ters. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmeğim düz, 6 ilmeğim ters. Sırasına gelen 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin 3. sırasında ön yüzdeyiz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Sırasına gelen düz ilmeğimi düz ördüm. Burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından sağ tarafa doğru kesiyorum. Şişime iki kere doluyorum. 1, 2. 2 tane ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Bu şekilde. 2 tane ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Şöyle ilmeklerimin yönünü değiştirdim. İç kısma doğru, iç kısmından alıp sağ tarafa doğru kestim. Şişimi iki kere doladım ve sola doğru ikisini bir kesiyorum. Ve bir tane düz ördüm. Kenarda iki tersim var ve kenar ilmeğimiz. Şöyle modelimizi yavaş yavaş şekilleniyor. Modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden aldım. 1, 2 tane düz. 1, 2 ters ördüm. Şimdi doladığım ilmeğe geldim. Bu doladığım ilmeği de ters öreceğim. Bakın birinciyi ters ördüm. Şöyle yapalım. Şu iç kısmından alacağız. Çünkü iki tane ters örmemiz gerekiyor. Şu iç kısmından alıyorum. Birinci tersimi ördüm. Birinci ters ördüm. Şimdi tekrar şu şekilde yapıp iç kısmından alıyorum ve tekrar ikinci tersimi örüyorum. Bakın bu şekilde.
4, 5, 6 tane ters ördüm. 2 tane düzüm örüyorum. 2 tane düz. Tekrar terse geldik. 1, 2. Bakın iki tane doladığımız yere geldik. Şimdi şöyle arka kısmından alacağım. Öncelikle şöyle genişletmek istiyorum. 2 tane ters. Şimdi doladığım ilmeklere geldim. Bu doladığım ilmeği bu şekilde bir tane ters örüyorum. İlmeğimi çıkardım. Tekrar ikinci tersimi öreceğim. Şöyle arka kısmından alıyorum. İkinci tersimi örüyorum. Sırada tekrar iki ters daha örüyorum. 2 düz, terslere geldim. Önce birinci tersimi şu şekilde tek ördüm. İpi arkaya aldım. Diğer tersimi de şöyle arka kısmından alıyorum ilmeğimi. İkinci tersimi de örüyorum. Sonunda iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters ördüm. İlmeklerimin şöyle yönünü çeviriyorum, değiştiriyorum. İç kısmından sağa doğru kesiyorum. 1, 2 tane düz ördüm. İlmeklerimi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğim ters. Ortaya geldik. Bu baştaki iki tane düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. İç kısmından aldım. Sağa doğru kesiyorum. Bir tane artırdım. 1, 2 tane düz ördüm. Bir tane artırdım. İkisini sola doğru kestim. 2 tane ters örüyorum. Ve aynı şekilde ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından kestim. Bir düz ördüm. Bir artırdım. 1, 2 tane düz ördüm. Bir artırdım. Sola doğru kestim.
2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim. Tersinde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, ortada 6 ilmek ters, 2 ilmek düz, 6 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamlıyorum. Şimdi birinci modeli tamamladık. İkinci modelimin başını göstereyim. Bir model bitti. Şimdi alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. 2 düz, 2 ters, 6 düz, 6 ilmek düz, 2 ilmek ters, 6 ilmek düz, 2 ilmek ters. Şimdi ikinci modelimin başını göstermiş oldum. Alt sıranın tekrarını yaparak modelimize devam edeceğiz. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın oldukça güzel, ajurlu bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. İster bebek örgülerinizde, isterseniz yetişkin örgülerinizde. Çok kolay, çok da örmesi zevkli bir model. Arkası da bu şekilde. Özellikle angora iplerle çalışırsanız anne yeleklerine çok güzel olacak bir model. Şu şekilde de bakın robadan başlayan yeleklerinizi de bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Roba kısmına bu modeli yapabilirsiniz. Çok güzel, gösterişli modellerimizden bir tanesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.